Badeciğim, vallahi bu ortaklık işine nasıl sevindiğimi sana anlatamam. Kutlayalım biz bunu bir yemekle. Düğünden beri hiç fırsat olmamıştı. Bari vesile olur.
Olur anneciğim, benim de aklıma geldi aslında. İsterseniz lokalde yapalım, babam da çok seviyor orayı.
Ay ne kadar iyi akıl ettin. Sen babanla bir görüş. Eğer müsait bir zamanı varsa birlikte bir yemek yeriz.
Hoş geldiniz.
Sultan,
Hah.
şu avluyu falan hazırlayın.
Hayırdır?
Kurban kesilecek. Yukarı götür oğlum.
Havvam gitmiş. Kurban kesilecek ama.
Bana bak, kesin bir şey olmuş. Yoksa neden adak kessin ki Hamiyet Hanım?
Vallahi bilmiyorum ama büyük bir badire atlattık dedi Hamiyet Hanım.
Niye ki?
Diyetine bakılırsa büyük bir badire.
Koyun bağlamak bahane, haşna fişna fiskos şahane değil mi? Hadi işinize bakın. Hadi. Hadi kız.
Ben de bir ellerimi yıkayayım. Üstüm başım leş gibi.
Be. Kurban keseceğim işte. Diyetini ödeyeceğimiş. Bunun canını alacak, içi rahatlayacak ha. <laughs> Ben de sultanısam bu zevki sana yaşatmam. Gel şöyle gel gel gel. Gel canını kurtar gel. Gel. Hadi çık. Çık.
Şimdi gidiyorum. Hemen bu olanları çözmeye başlayacağım. Beni burada bekle, olur mu?
Gitme.
Merak etme, herkes yaşadığını öğrenecek. Bu iş böyle kalmayacak.
Şimdi değil.
Geleceğim Havva.
Olsun yine de gitme. Şimdi beni kimse bilmiyor. Öğrenirlerse ortalık karışacak. Kim bilir bir daha ne zaman dokunuruz birbirimize böyle. Ne zaman benim gözlerim senin gözünü bulur. Ne olur gitme.
Korkma. Ben seni bırakmayacağım.
Ben bugünü çok bekledim. Çok bekledim, çok acılar çektim. Senden istediğim tek bir gün. Senle ben olalım sadece. Tek bir gün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.